Ve diyalektik her şeyi açıklıyorsa biz, yani eğer onlar haklıysa biz çok yanlış bir şeye iman ediyoruz yani. Yani yanlış bir şeye iman ediyoruz. Ya bunu kabul edeceğiz ya da metafiziği geri döndüreceğiz. Ve temelde bu ikisi arasında bir tercih yapmadıkça, yani dine, Allah'a, ilahiyata, metafiziğe, her neyse bu seviyede, en alt seviyede, kökte, toprakta daha henüz hiçbir şey konuşmamışken bir yer açamazsak sizi temin ederim. Yani bunu bizzat göreceksiniz de. Yani kendi çocuklarınızda göreceksiniz. Siz kendi babalarınız kadar dindar değilsiniz ve çocuklarınız da kesinlikle sizin kadar dindar olmayacak. Ve onların çocukları da onlar kadar dindar olmayacak. Schopenhauer Payet'den bir şey alıyor, bir alıntı yapıyor. Diyor ki Payet, bundan sonra diyor insanlık yavaş ve acılı bir şekilde dinin bitişine şahit olacak. Başka bir şey olmayacak diyor. An itibariyle kesinlikle haklılar. Yani vaka bunu gösteriyor. Biz bu diyalektik metafizik tartışmasını görmeksizin, bunun en dibi neresiyse varsa yani o dip, bu dibe de inmeksizin bizim konuşmalarımızın tamamı hava. Yani ister tarikatçı anlamda bir konuşma olsun, ister tarihselci anlamda bir bakış olsun, ister evrenselci anlamda bakış olsun, bizim daha çok gidip geldiğimiz vakıflarda yapılan konuşmalar olsun, tamamı magazin. Hiçbirinin hiçbir gerçekliği yok. Hiçbir şeyi değiştiremezler. Hiçbir şey yani. Bunun en altındakini görmek zorundayız. Ya bunu göreceğiz ve adamlara hak vereceğiz. Böylece biz de artık din alanından dışarı çıkmış olacağız. Ya bunu göreceğiz, bir rakip olmak adına değil, yani bir mücadele adına değil. Haksız bulup metafiziğe bir yer açacağız. O zaman din tekrar boşluk doldurmuş olacak yani. Çünkü şu anda din hiçbir boşluğu doldurmuyor.
Ya da biz kendi mahallemizde kendimizi tatmin ederiz. Çoluk çocuğu karşımıza alırız. Retorik üstüne retorik patlatırız. Kendimizi de dış dünyaya kapatmak zorundayız. Dikkat edin. Bunu ancak dış dünyaya kapatarak yapabiliriz ki bütünümüz böyledir. Kendisini dış dünyaya açmış bir dindar yoktur gerçek anlamda. Bütünümüz böyledir. Kimisi bunu çok çok bodoslama yapıyor. Kimisi bunu daha entel kavramlarla yapıyor. Ama nihai anlamda yaptığımız şey kendimizi dış dünyaya kapatmaktır. Yani bir tanesi çıkıp ne uzayı zaten yapamayacaksınız, bana 100.000 dolar verin işi kapatayım diyor. Espri yapıyor. Diğeri bu tarafta profesör, yakışıklı, giyiniyor filan. Her türlü felsefi kavrama da sahip. Heisenberg diyor, bilmem ne diyor, şu diyor, bu diyor ama aynı şeyi söylüyor. %100 aynı şeyi söylüyor. Beriki çıkıyor, Allah olmadan ahlak olmaz diyor. Hiçbir ahlak tartışmasını bilmeden söylüyor. Hiçbirini bilmeden söylüyor. Aristoteles ahlakını mı incelemiş, içinden geçmiş? Kant ahlakını mı? Hegel'in mi? Neyin? Hiçbirini. Ama bir motto, ahlak olmazsa, Allah olmazsa ahlak olmaz. Yani sanki çok entelektüel bir çizgide yürüyormuşçasına kendisini kapatıyor. Kimisi hiç oralara giymiyor, cübbesiyle, sakalıyla ben zaten buyum, özüm bu diyor ve kendisini zaten kapatıyor. Ama din en sonunda kendisini aydınlanmaya kapatmak zorunda. Çünkü kapatmadığında kaybediyor. Ve söyleyecek tek bir kelimesi yok bakın. Tek bir kelimesi yok. Magazin istiyorsanız bizde var. Onlar da yok. Çünkü metafiziğin bizdeki karşılığı ilahiyat. Buna bir zeminde, o Heidegger'in sözünü ettiği toprakta, o ağaç nerede arkadaş diyor hani. Şunu gövdesi, bunu kökü, bunu bilmem meyveleri yaptın ama toprak nerede diyor. Biz ortada diyelim bir bahçe var. Bu bahçede bizim de bir ağacımız var. O ağacın da meyve vereceğine inanıyoruz. Bir din. Diyelim ki işte insanlığı kurtaracağına inanıyoruz. Bizi açlıktan kurtaracağına inanıyoruz. Ağacı dikeceğiz dikmesine de bahçede bizim ağaca yer kalmamış yani. Hani Heidegger'in verdiği örneği alegori üzerinden yürütüyorum. Yer kalmamış. Şimdi biz de ağacı bir yere dikmemişiz. O ağacı bir betonun üstüne bir platforma öylesine oturtmuşuz. Ağacın yakışıklı göründüğünü söyleyip duruyoruz ama ağaç işlevsel değil.
O ağaçtan meyve ummayı bekliyoruz. Meyve çıkmayınca da işte şucular yüzünden meyve çıkmıyor. İşte bucular yüzünden meyve çıkmıyor diyoruz. Konunun bizde tartışılan seviyeyle hiç alakası yok. Hani IŞİD, işte nakilcilik, rivayetçilik IŞİD doğurdu, asparagas. Yok evrenselcilik, mantıkçılık, Kur'ancılık bir IŞİD doğurdu, o da asparagas. Gerçek bu değil. Bir gerçeği görmeyip o gerçek haricindeki her şeyi konuşmak temelde bir konuşma değil dedi yani. Ya o çekirdeği görmeyip onun kabuğunu konuşmak, ama kabuğu şudur budur, iyi retorikler üretmek, iyi mantıklar yürütmek sonuçta bir şey değiştirmiyor. Diyorum. Müslüman düşünürler, mütefekkirler gerçeğe çok yakın şeyler söylüyorlar. Çok iyi şeyler de söylüyorlar. Ama gerçek bu metafizik kökte ve metafizik kökte bir metafizik kurmak zorundayız. Ya da dinden uzaklaşmak zorundayız. Bu ikisinden biri kaçınılmaz bakın. Yani bir düşünür, gerçekten düşünür, bu cümleleri bu şekilde kurmaz. Yani sanki en başta cebimizde hakikat olmuş da ona göre davranıyormuşuz gibi konuşuyorum çünkü. Belki hakikaten öyle değildir yani. Belki hakikaten biz hakikat alanında değilizdir. Bunu nasıl bileceğiz işte? Bunun en temelde diyalektik ve metafizik tartışmayla bunu yapacağız. Türkiye'de bununla uğraşan 3-5 tane adam tanıyorum ben. Ve o adamlardan çok umutluyum yani. İhsan Fazlıoğlu gibi birinden umutluyum. Ayhan Hoca'dan umutluyum hakikaten. Ha bunun gibi işte 3-5 isim daha sayarız. Gerisi şu sosyal medyada dönen, şu vakıflarda dönen hepsini atın kenara. Hepsini ama hiçbir şey söylemiyorlar. Hiçbir şey yani. Söyleme ihtimalleri yok. Tabii bu çok acılı bir durum. Ve ben şu anda yani neden bahsediyorum, ne kadar sizde karşılığı var? Ondan da emin değilim. Yani metafizik ve diyalektik eliminasyonu tartışması nasıl bir tartışma? Fiziği bu yüzden okuyorduk aslında. Yani amacımız buydu. Bunu belirginleştirmekti yani. Burada dönen ne? Hikaye ne yani burada? Hangisi diyor? Ya diyor dışarıda dünya gürül gürül akarken şu aptal cümlelerin içine girmek ne kadar zor. Ama ben niye kaçınamıyorum bundan diyor yani. Niye hep elim burada? Niye hep gözüm burada? Ya da Machiavelli bile. Hani şu hep kötülenen adam. O bile diyor ki ya günlük işlerimi bitirince hani bir hevesle gidiyorum eve, elimi yüzümü yıkıyorum, en güzel kıyafetlerimi giyiyorum. Rahatsız etmeyecek birkaç lokma bir şey yiyorum. Tüm saygınlığımla kütüphaneye giriyorum. Ve artık orada ben oluyorum diyor. Bu böyle bir şey yani. İşte Kant hani Adam hayatında hiç evinden dışarı, yani evi ve enstitüsü arasında bir yere gitmemiş. Değil mi? Yani bak bir deniz kenarı var, bir defa görmüş, ondan da çok sonradan haberi olmuş yani. 80 kilometre Crossingberg'e. Bir defa gitmiş işte, o bir arkadaşı zorla götürmüş Kant'ı, bir daha gitmemiş yani. Sokrates işte hani Phaedros diyor diyaloğunda. Hani Atina'nın dışına çıkıyordu, bir nehir kenarı falan görüyordu, çok şaşırıyordu. Çocuk da diyordu ki ya üstad hani ilk defa çıkıyormuş gibisin. Vallahi ilk defa çıktım diyordu. O zaman mümkün yani bu. Böyle bir şeyle mümkün çünkü bunlar akıllı cümleler değil yani. Yer hangi anlamda yer? Bugün bunu okuyacaktık mesela. Hangi anlamda yer ne demek ulan yani? Değil mi? Bunu kim konuşur ki yani? Hangi anlamda yer? Yer bir biçim midir, morfe midir, eidos mudur mesela? Ne diyorsun abicim sen? Ama fizik böyle türedi işte. Ne yaparsın? Böyle türedi yani. Matematik böyle oldu yani. 2000 yıl sonra Frege geldi dedi ki ya sayı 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 deyip duruyoruz, sayının tanımını yapamadık. Sayının tanımı mı var? Yani ne demek hakikaten sayının tanımı? Bir üstle bir altın toplamının ikiye bölünmesine sayı denir. Siz hayatınızda bu kadar aptalca bir mantık gördünüz mü? Ama gerçek bu. Sokrates insandır. İnsan ölümlüdür. Öyleyse Sokrates ölümlüdür diye bir mantık hayatınızda hiç kurdunuz mu? Ben buradayım, İstanbul'dayım, İstanbul Türkiye'de, demek ki ben Türkiye'deyim. Hiç hayatınızda lazım oldu mu böyle mantık? Ama aslında kurduğunuz tüm mantıklar buna bağlı. Bunu böyle ifade etmek geri zekalı işi gibi. Hiç yoktur yani dünyada bunu yapan biri. Bir dakika, ne dedin sen şimdi? Orada bir duralım, bunu bir mutabakata varalım, bir uzlaşıya varalım bu cümlede, ondan sonra devam edelim filan dersen kaçarlar. Sokrates de bazen deli muamelesi görüyordu yani. Aa geldi mahallenin delisi deyip kaçıyorlardı mesela. Ama bunlar yaptı. Yani böyle yürüyor. Başka bir şeyi yok bunun yani. Bu ontoloji böyle bir şey abi. Nietzsche delirdi. Hep söylüyorum size işte. Delirdi adam. Schopenhauer hayata küstü. Gitti bir göl kenarında öldü. Hepsi böyle ki yani Hegel filan. Goethe filan. Hepsi böyle yani. Isaac Newton. Ya odasından dışarı çıkmadı herif. Bu böyle bir şey işte. Ama size söylüyorum ki bu tartışmada bir yer açamazsanız vallahi diğerlerini yapmayın boşuna. Yapmayın yani. Retoriktir, tatmindir, kişisel tatmindir. Başka da öteye gitmez ve gitmiyor işte, görüyorsunuz gitmiyor. Bir Müslüman öyle ya da böyle kendisini dünyaya kapatmak zorunda.
Biz hangi tartışmanın içine kendimizi adam gibi sokabiliyoruz? Dünyada dönen tartışmalara. Gözümüzde bir filtre var, o filtreden geçerse bir şey söylüyoruz, geçmezse dönüyoruz arkamızı gidiyoruz. Hiçbir gerçekliği de yok. Hangi üst lige sen bir şeyler söyleyebilmişsin şu ana kadar? Kimsenin makaleni almış da oradan bir bilgi türetmiş. Milyonlarca makale yazılıyor her gün, her yıl. Var mı hiç Sorbonne'da, Harvard'da, şurada, burada filan, Oxford'da, Cambridge'de bizim vakıftaki hocadan bir tane makale almış da oradan vay ben bu adamdan bir şey öğrendim demiş. Var mı? Yok. Biz onlara o kadar kendimizi kapatıyoruz ki o adam kendisini bize açtığında bu oryantalist diyoruz, art niyet arıyoruz.